Herkese selamlar. Bugün Tuğçe Hanım'ın kızı Lina için bir kepçelik bir sipariş hazırlayacağız birlikte. Kutumuzu hazırladım. Boncuklarımı karıştırıp bir kepçe alıyorum. İki tane pembe taçla başlıyoruz. Bunlar küpelerimizi temsil ediyor. Ben bir tane komple standı koymayı tercih ettim. İki tane anahtarlığımız çıkıyor. İki tane kromili anahtarlık koyuyorum farklı renklerde. İki adet cep aynası çıkıyor. Burada tatlış renklerde iki tane ekledim. İki tane ahşap atlı karıncamızı da ekliyorum. Bir tane cüzdanımız çıkıyor. Pembe renkte ekledim. Bir tane desenli peçetemizden ekliyorum. Bir tane pembe renkte toka ekledim. Bir tane cam boncuk bilekliklerimizden yine pembe tonlarında ekledim. Bir tane boncuk kolye çıkıyor burada. Ekliyorum. Peluş anahtarlıklarımızdan ekliyorum. Kıskaçlı toka ekliyorum burada yine pembe tonlarında. Lastik tokalarımızdan ekledim. Beyaz mumumuz çıkıyor fakat ben temaya uygun olsun diye pembe ekledim. Küçük bir kardeşimize uygun olsun diye burada ustura yerine not defteriyle sticker defteri ekledim. Deniz temalı tokalarımızdan ekliyorum. Hediye olarak fosforlu kalem ve bir tane de kromili kalem ekledim. Ve son olarak her siparişe koyduğumuz hediyelerle bitiriyorum. Görüşmek üzere.